Geçmiş, şimdiki zaman üzerinde en ufak bir güç sahibi değildir. İçinde bulunduğun şimdiki zamanın sahip olduğun tek şey olduğunu fark et ve hemen şimdiyi hayatının odağı haline getir. Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdinin Gücü kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Gülkanat. Hepinize çok güzel bir gün dilerim. Bugünkü konumuz şimdinin gücü. Bu konu hakkındaki tüm sorularınızı YouTube'da yorum bölümünden sorabilirsiniz. Yaşamımızın bu an olmadığı bir zaman asla olmamıştır. Ne geçmiş ne de gelecekte değil. Şu anda düşündüklerimizle geleceğimizi şekillendiririz. Zamana, yani geçmişe ve geleceğe ne kadar çok odaklanırsak, şu anı ve onun muhteşem gücünü o kadar kaçırırız. Yaşadıklarımızın esas sebebi içinde bulunduğumuz durum değil, bizim bu durum hakkındaki düşüncelerimizdir. Artık istediğimiz şeyleri hayatımıza çekmek istiyorsak, gün içerisinde düşüncelerimizden nelerin geçtiğini kontrol etmeliyiz. Büyük ihtimalle hayatımızda olmasını istemediğimiz şeyleri düşünürken bulacağız kendimizi. Genellikle ya geçmişte yaşadığımız sıkıntıları düşünürüz ya da gelecek yaşantımızdan korkarak endişe ederiz. Olmasını istemediğimiz şeyleri düşünmeye devam ederek asıl istediğimiz şeyleri hayatımıza çekemeyiz. Herhangi bir düşünceyle savaşırsak onu hayatımızda daha güçlü kılarız. O yüzden asıl istediğimiz şeylere konsantre olmalıyız. Bunu başarmak kolay değil. Ne yaparsam yapayım başaramıyorum dediğinizi tahmin edebiliyorum. Haklısınız. Maalesef ki etrafımız negatif uyaranlarla kuşatılmış durumda. Her zamanki gibi kötü ve negatif haberler sunan bir gazete veya dergi gördüğümüzde ya da bir televizyon haberini dinlediğimizde negatif duygular hissedebiliriz. Ancak düşüncelerimizi bilinçli bir şekilde kontrol etmeyi öğrendiğimizde bu duyguları hissetmek yerine pozitif düşüncelere odaklanabiliriz. Yaşamaya başlayacağı anı bekleyerek hayatını geçiren insan hiç de ender rastlanır bir şey değildir. Şunu her zaman hatırlayalım. Şimdiki zaman sahip olduğumuz tek şey. Bu nedenle şimdiyi hayatımızın odağı haline getirelim. Yoğun bir biçimde içinde bulunduğumuz anın bilincinde olalım. Böylelikle yalnızca istediğimiz şeyleri çekmeye niyetlendiğimiz için geleceğimizi de istediğimiz biçimde şekillendirmeye başlarız.
Şimdi şu andaki düşüncelerimize sık sık ve bilinçli bir şekilde odaklanırsak gelecekte bu kadar çok çalışmamıza gerek kalmayacak. Çünkü pozitif düşünce şekli bizim için sıradan ve olağan hale gelecek. Bunun sonucu olarak olumsuz konuşan insanlardan, kötü televizyon haberlerinden ve negatif paylaşımlar yapan gazetelerden uzaklaşacağız. Zamanla çekim yasası ile bilinçli niyetimizin alanına daha çok çekileceğiz. İnsanlar hayattan her zaman bir şeyler dilediklerini düşünürler. Evet, bu doğru. Ancak istedikleri şeyleri yeterince dile getirmezler. Bu yüzden dileklerini hayatlarına ya hiç çekmezler ya da sadece bir kısmını çekerler. Çoğu insanın istemediği şeyleri hayatına daha çok çekmesinin nedeni bilinçli niyetlerinin olmamasıdır. Misal, herkes arabası olsun ister ama hangi marka, hangi renk ve kaç beygir bir araba istediğini sorsak kaç kişi cevap verebilir? Binmekten keyif alacağımız arabayı ya da içinde oturmaktan mutlu olacağımız bir evi düşünmek yerine bütün zamanımızı bizi hiç ilgilendirmeyen şeylere harcarız. Saçma şeyler konuşurken, seviyesiz televizyon dizileri izlerken ve boş işlerle uğraşırken kimse sizi eleştirmez. Ancak ev ve araba gibi şeyler almak için planlar yaptığınızda, eğer şu an maddi imkanınız yoksa, insanlar sizi boş şeylerle ilgilenmekle suçlarlar. Başka insanların sizin için oluşturmuş olduğu bir hayatı yaşamak sahte bir yaşamdır. İnsanları kırmamak adına kendinizden ödün vererek huzuru bulamazsınız. Mutluluğu yalnızca gerçekte kim olduğunuzun farkına vararak bulabilirsiniz. Nitekim istekleriniz konusunda ne kadar bilinçli ve net olursanız geleceği o kadar iyi şekillendirirsiniz. Böylece istenmeyen şeyleri deneyiminizden atmak için gelecekte daha az mücadele edersiniz. Bundan böyle kötü haber yapan televizyon programları ya da toplumumuzdaki enerji vampiri insanlar tarafından tuzağa düşürülmeyeceksiniz. Çünkü farkındalığınız ve bilinçli çalışmalarınız sayesinde artık istediğiniz hayatı şekillendirmeye başladınız. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda şimdinin gücü konusu kısaca anlatılmıştır. Şimdinin gücü ve odaklanma hakkında daha detaylı bilgi için ayrıca bu videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bu videoların linklerini açıklama bölümünde de bulabilirsiniz.
Şimdinin gücü konusunu yeni eğitimlerle anlatmaya devam edeceğiz. Kanalımıza her hafta yeni videolar ekliyoruz. Kanaldaki videolarımızın sayısı beş yüze yaklaşmıştır. İstediğiniz videoları bize bildirebilirsiniz. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimden memnun kaldıysanız ücretsiz eğitimlerimize destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip yorum bırakabilirsiniz. Devam eden eğitimlerimizden haberdar olmak için de Şimdinin Gücü kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkes şimdi faydalanabilsin diye ücretsiz ve sonuçları kanıtlanmış yeni alfa frekans ürünlerimizi iyi günlerde ve güvenle kullanmanız dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.